Start noktasındalar. Şu an Nevres.
Kuru üzüm var. Manisa Turgutlu'muzun.
Manisa Turgutlu.
Orada ticaret borsamız var. O sağ olsun gönderdi. Gençlere enerji olsun.
Gerçi bakanım ilk gün mesir macunu dağıtıyorlardı.
Selam söyle. Öyle mi?
Üçüncü gün kuru üzüme döndük.
İftariyeliğimiz çıktı bugün. Evet. Kolay gelsin. Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Ne yaptınız ilk turda? İlk turda ne yaptınız?
Çok ilerleyemedik ama elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Düzeltebildiniz mi biraz? Hadi bakalım. Göreceğiz.
İmza alabilirsek.
TOGG'u getirdim. Sizi bindireceğiz. 5 kişi aranızda anlaşmanız lazım. Yani kızlar
Biz 6 kişiyiz. Yine de binebilir miyiz? 6 kişilik takımız.
ya işte bir kişiyi atacaksınız dışarı.
Evet, Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest 2023'te Robotaksi Binek Otonom yarışlarında saygıdeğer Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa VARANK bütün takımlarımızı tek tek ziyaret ediyor ve hepsini 5 kişiyle sınırlı olmak şartıyla 5 kişiyle sınırlı olmak şartıyla TOGG'da söz veriyor. Ve Revo takımına doğru geleceğiz. Revo takımı, Robotaksi takımı Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nden. Evet, onları da ziyaret edecek. Onlarla da fotoğraf çektirecek. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teyiz. Ve son günümüzde pistte 21 özgün araç, 5 hazır araç kategorisinde takımlar yarışıyor.
Teknoloji Havacılık Uzay Festivali. Her sene gerçekleştirdiğimiz Teknofest'i Türkiye'nin 100. yılı münasebetiyle bu sene iki sefer düzenleyeceğiz. Bir İstanbul, bir Ankara'da. İstanbul'da 27 Nisan 1 Mayıs tarihleri arasında yarışmalarımızın finallerini yapacağız. Aynı zamanda tabii ki Teknofest coşkusunu sadece genç arkadaşlarımıza değil, bütün ailelerimizle, bütün vatandaşlarımızla beraber yaşayacağız. Öncelikle tüm Türkiye'yi biz 27 Nisan 1 Mayıs tarihleri arasında İstanbul'a Teknofest'te bekliyoruz. Teknofest'in en önemli özelliği genç kardeşlerimize geleceğin teknolojilerini öğrettiğimiz, onları geleceğin teknolojileriyle kuşattığımız yarışmalar. İşte onların en önemlilerinden bir tanesini de her sene biz burada Bilişim Vadisi'nde düzenliyoruz. Robotaksi, otonom araç yarışmaları. Burada genç kardeşlerimiz kendi tasarladıkları özgün araçlarıyla ya da bizim kendilerine verdiğimiz araçlara gerekli algoritmaları yükleyerek, gerekli yazılımları yaparak yarışıyorlar.
Bütün genç kardeşlerimizi ziyaret ettik. Hepsi heyecanlı, hepsi yorgun ama bu yorgunluğa değdiğini söylüyorlar. Çünkü gerçekten mobilite sektöründe değişim ve dönüşüm çok hızlı ve genç arkadaşlarımızı aslında bu otonom araç yarışmasıyla biz geleceğin teknolojilerine hazırlamış oluyoruz. Geleceğin başarılı mühendisleri olarak yetiştirmiş oluyoruz. Şuna inanıyoruz. Robotaksi otonom yarışmalarına katılan genç kardeşlerimiz ileride TOGG'un en başarılı mühendisleri olacak. Ya da Türkiye'nin geliştireceği yeni diyelim ki hidrojenli araçların tasarımcısı olacak. Bu manada arkadaşlarımızın heyecanı bizi de mutlu etti. İnşallah biz Türkiye'yi teknolojiyle, katma değerli üretimle kuşatmaya devam edeceğiz. Her bir arkadaşıma, katılan arkadaşıma, sahaya çıkan, sahaya çıkmayan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve tekrar söylüyorum, tüm Türkiye'yi 27 Nisan 1 Mayıs tarihleri arasında İstanbul'a Teknofest coşkusu yaşamaya bekliyoruz.